Tarih sohbeti yapan öğrencilerin aşağıdaki inkılaplardan hangisinin sonuçlarından söz ettikleri söylenebilir? Arkadaşlar bu bir bilgi sorusu. Şimdi şöyle, şöyle bir bakıyoruz Selma'ya. İki başlılık ortadan kalktı diyor. Birinci öncülümüz. Laiklik konusunda ilk önemli adım atıldı. Milli egemenliğin önündeki en büyük engel kaldırıldı ve T B M M tek yasal otorite haline geldi. İtilaf Devletleri Lozan Konferansı'ndaki ikilik çıkarma planları sonuçsuz bırakıldı. Arkadaşlar bu saltanatın kaldırılmasıdır. Çünkü İtilaf Devletleri hem Osmanlı Devleti'ni hem T B M M'yi buraya davet etmişlerdi. Fakat bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılmasıyla bu ikilik son buldu. Mustafa Kemal bu demecinden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamazı sormuş arkadaşlar. Şıklardan gidelim. Anadolu toprakları işgale uğramıştır. Buna nereden ulaşabilirim? Milletin ateşten bir çember içine almış olduğu bir zamana tesadüf etti. Yani bakın düşman ayaklarına terk edilmiş, memleketin uzak batısı diyor. Oradaki halk silaha sarılmış vesaire vesaire. Buradan ben A şıkkına ulaşabildim mi? Ulaştım. Türk ulusunun ülkenin bağımsızlığını koruma isteği Mustafa Kemal'i ümitlendirmiştir. Şimdi bakıyoruz. Böyle bir zamanda Erzurum'a geldim. Burada gördüğüm samimiyet, mertlik, sevgi bağlılığı ve benim memleketi kurtarmak için her türlü özveride bulunmak hususundaki karar ve kuvvetimi arttırmış idi diyor. Yani B'ye de buradan ulaştım. Mustafa Kemal ulusunun çıkarlarını şahsi çıkarlarından önde tutmuş, üstünde tutmuş çocuklar. Bakınız burada rütbemi, resmi mevkimi, üniformamı attım ve bütün dünyaya ilan ettim ki milletin bağrında bir bireyim. Yani Mustafa Kemal'in konumu oldukça iyiydi çocuklar. Fakat ne yapmış? Rütbesini atmış ve şahsi çıkarlarının önünde tutmuş mu? Ulusun çıkarlarını, evet. Milli mücadelenin programı yasal hale gelmiştir. Buradan ulaşamıyoruz çocuklar. O yüzden cevabımız C şıkkı. Buna göre istiklal mücadelesine öncülük edenlerin aşağıdakilerden hangisini milli mücadeleyi engelleme girişimlerine karşı kullandığı söylenemez diyor çocuklar. Yine şıklardan gidelim. T B M M'nin gücünü ve otoritesini biz bunu sağlamak için ne yaptık? İstiklal mahkemeleri kurduk, kanun çıkardık. Yani A şıkkına ulaştım.
Halkın dini motivasyonunun güçlendirilmesini, Şeyhülislam'ın İngilizlerin baskısıyla milli mücadele aleyhine verdiği fetvayı reddeden bir fetva yayınladım. Buradan da buna ulaştım. Basın yayın organlarının kamuoyu oluşturmadaki etkilerini hemen bakıyoruz. Çocuklar basın yayın yani gazete gelsin aklınıza. Bakınız Anadolu Ajansı gazetelere haber sağlar yani. Hakimiyet Milliye Gazetesi milli mücadeleyi destekleyici yayınlara imza atmış. Yani D şıkkına da ulaştım. Fakat dokuzuncu Ordu Müfettişi yetkileriyle ilgili bir bilgi yok. Zaten çok daha öncesinde Mustafa Kemal bu yetkileri bırakmıştı. O yüzden cevabımız C şıkkı. Halide Edip Adıvar'ın Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı eserinde verdiği bu bilgilere bakılarak milli mücadele günleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Sivrihisar yolunda en büyük köy Külkidi. Bu sefer orası dinamitle yıkılmış. Kadınlar yıkıntılar arasında hasta çocuklarla dolaşıyorlar. Bazıları da tarlalardaki yatmış ekinlerin arasından bir şeyler çıkarıp çocukların karnını doyurmaya çalışıyorlar. Yunanlar en fazla burayı yakıp yıkmışlar. Yaşama araçlarını ortadan kaldırmışlar. Ne kimsenin başında bir dam, yani evleri yok, ne hayvan ne de yiyecek kalmıştı. Kerem dedenin karısı Fatma Nine ile konuştum. Ah evladım dedi, ne oturup da yazı yazıyorsun? Boğazları kesilmiş bir halk için yazı neye yarar? Bu köyün üç bin sığır ve koyunu vardı. Şimdi yaralı kocamla kızıma yedirecek yumurta bile bulamıyorum. Bir tek tavuk kalmadı, tuz bile yok. Yaprakları, otları kaynatıp yerken insan içine bir parça tuz koyabilse diyor. Şimdi çocuklar burada Yunanların işgal ettiği yerlerden çekildiği ile ilgili bir bilgi var mı çocuklar? Hayır, yok. Milli mücadelenin Sivrihisar'dan yönetildi. Hayır. Burada Sivrihisar'da meydana gelen bir işgalden bahsediyor. Bir kere milli mücadele nereden yönetildi çocuklar? Ankara'dan. Üretim faaliyetlerinin yabancıların tek elinde olduğu. Arkadaşlar üretim faaliyetlerinin olmadığından bahsediyor. Yani ne var ne yok yakılıp yıkılmış. Sadece burada halkın sosyal, ekonomik ve çöküntü içinde olduğunu genel olarak ulaşabiliyoruz. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. Bu tabloya göre Türk milletini vatan savunmasında topyekün seferber ilan edebilmek amacıyla tekalifi milli emirleriyle ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına ulaşılamaz? Türkçe sorusu gibi düşünelim. Halka hangi sorumlulukları yüklemiş? Bakıyorum. Ee, herkes ne verecekmiş çocuklar? Kat, bir kat çamaşır, birer çift çorap, çarık. Ya bakınız burada genel olarak halkın zaten yükümlülüklerinden bahsediyor. Yani buna A şıkkına ulaştım. Uygulamasına yönelik işleyiş nasıl olacaktır? Bakınız komisyon kurdurulmuş çocuklar. Bunların e, birçoğunun kısa sürede teslimini istemiş. E, burada yazılan her şey neye teslim edilecekmiş? Tekalifi Milliye Komisyonu'na. Yani işleyişe ulaştım mı? Ulaştım. Hangi alanlardaki ihtiyaç? E bakıyorum. Yemek var, işte giyim var, e, ulaşım var, silah ve cephane var. Doğru mu? Buna da ulaştım. Fakat ne zamana kadar yürürlükte kaldığı ile ilgili herhangi bir tarih var mı?
Sadece Tekalifi Milliye emirlerinin yayınlandığı tarih var çocuklar. Ne zamana kadar yürürlükte kaldığı ile ilgili bir bilgi olmadığı için cevabımız B seçeneğidir. Bu metinde Sakarya Zaferi'nin <clears throat> alanlarından hangilerindeki yansımalarından bahsedilmektedir diyor çocuklar. Yine şıklardan gidiyoruz. Askeri. Nereden ulaşabilirim askeriye? Kütahya Eskişehir savaşlarının etkileri ortadan kalktı. Çünkü bir zafer kazandık. Askeri. Halkın orduya olan güveni ve savaşın kazanılacağına olan inancı arttı. Psikolojik. Bir anlaşma diyorsa ki burada iki tane anlaşma var. Anlaşma varsa diplomasi yani diplomatik vardır. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Bu bilgiden hareketle Atatürk milliyetçiliği hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Atatürk'ün milliyetçilik ilkesi insana ve insanlığa değer verir. Yani barışçıl ve insancıldır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bütün milletlerin özgürlüğüne ve bağımsızlığına saygılıdır ve başka milletlerin kendi milleti üzerinde hakimiyet kurmasına da şiddetle karşı çıkar. Yani bağımsızlığından ödün vermez diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Kendi milletinin de başka milletlerin de çocuklar haklarının çiğnenmesini istemez. Yani ayrıştırıcı değil, bütünleştiricidir. Ya da bakınız üstün millet, aşağı millet gibi ayrımcı yaklaşımları da reddeder. Yine buradan da D şıkkına ulaşabilirim. Fakat Türk ırkının üstünlüğüyle ilgili herhangi bir bilgi yoktur. Parçada ayrıca Atatürk milliyetçiliği de Türk ırkının üstünlüğüyle ilgili bir bilgi vermez bize. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. Bu bilgilerden hareketle Türk Medeni Kanunu'nun aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bir düzenleme getirdiği söylenemez diyor çocuklar. Şimdi bakıyoruz. Ee, tek eşli evlilik, yaş sınırı, resmi nikah zorunluluğu getirildi. Burada ailenin kurulması var mı? Var. Mirasta kadın erkeğin eşit pay alması getirildi. Mahkemelerde kadın erkek eşitliği sayıldı. Kadınlara istediği mesleğe girme hakkı verildi. Kadın haklarından söz edebilir miyiz? Evet. Toplumsal yaşamda kadının istediği mesleğe girme hakkı, işte resmi nikah zorunluluğu, şahitlik vesaire bunların hepsi toplumsal yaşama giriyor mu? Evet. Fakat çocuklar seçme ve seçilme hakkından bahsetmiyor. Yani medeni kanun zaten toplumsal yaşamda kadın erkek eşitliğini sağlar. Siyasi haklar medeni kanundan daha sonra verilmiştir. Bilginiz olsun. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir.
Mustafa Kemal'in öğrencilik yaşamındaki bu faaliyetlerinin buradaki özelliklerinden hangilerini kazanmasına katkı sağladığı savunulabilir diyor çocuklar. Şimdi bakıyoruz. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde seçkin öğrencilere verilen sınıf çavuşluğu ve müzakerecilik gibi görevleri başarıyla yerine getirmiş. Bir kere burada hem liderlik var çocuklar hem de sorumluluk alma var. Ve böyle bir sorumluluğu alıyorsan zaten özgüven sahibisindir de. Bilginiz olsun. Onun dışında yine Harp Okulu'nda okuduğu dönemde siyasi fikir ve düşüncelerini arkadaşlarına aktarmak amacıyla el yazısıyla yazılan bir gazete çıkarmaya başlamıştır. Buradan da yine ben özgüven sahibi olduğuna ulaşabiliyorum. Onun dışında Manastır Askeri İdadisi'nde çocuklar iyi derecede Fransızca bilen Ali Fethi aracılığıyla Rousseau, Voltaire ve Montesquieu gibi aydınlanma çağı Fransız düşünürlerin eserlerini okuyarak dünyayı tanıma imkanı bulmuştur. Buradan da çağdaş değerleri benimsemeye katkı sağladığını ne yapabilirim, savunabilirim. O yüzden benim cevabım D seçeneğidir. Bu bilgilere göre millet mekteplerinin okuma yazma öğretme dışında amaçlarından hangilerine yönelik faaliyet yürüttüğü söylenebilir. Şıklardan gidelim. Vatandaşlık bilincini geliştirme. Nereden ulaşabilirim? Bakınız yurttaşlık bilgisi dersleri de verilmiş. Buradan ulaştım. Toplumun genel kültürünü artırma. Bakınız halk kültüründen örnekler gibi dersler de verilmiş. Buradan ulaştım. Halkın yaşam düzeyini geliştirme. Kadınlar için ev işleriyle ilgili pratik bilgiler içeren metinler. Hesap ve ölçüler, sağlık bilgileri, e, yurttaşlık bilgisinden de bahsettik. Yani yaşam düzeyini geliştirmeye yönelik faaliyet yürüttüğünü buradan da söyleyebilir miyim? Evet. O yüzden benim cevabım D seçeneğidir.